Ekşioğlu İnşaat, İlksan'la işbirliği halinde Marmara'nın yükselen yıldızı Karasu'da bir projeye daha imzasını atıyor. Uygun ve avantajlı fiyatlara sahip Ekşioğlu İlksan evleri satışa çıkarıldı. Bu projeden sadece İlksan üyeleri yararlanabilecek. Teslim süresi 12 ay olarak planlanan projede İlksan üyeleri fiyat ve ödeme avantajlarından yararlanacak. Buna göre İlksan üyeleri satın almak istedikleri dairenin satış bedelinin %25'ini peşin ödeyecek, geriye kalan %75'lik kısmı ise daire teslimatında nakit veya konut kredisi kullanarak ödeyecek. Bu projede yer almak isteyen ancak nakit sıkışıklığı olan İlksan üyeleri ise üzülmesin. Çünkü Ekşioğlu İnşaat onlara peşinat sırasında çok önemli bir ödeme kolaylığı sağlıyor. Buna göre 5.000 lirayı sözleşme esnasında, peşinatın geri kalanını ise sıfır faizle 12 ay vadeyle ödeme şansına sahip olacaksınız. Kısacası 5.000 lira nakdiniz varsa hemen ev sahibi olabilirsiniz. Ayrıca Ekşioğlu İnşaatı ve diğer projelerini tanımak ve İlksan Evleri arsasını yerinde görmek isteyen İlksan üyelerine ücretsiz servis olanağı da sunuyoruz. Tüm bunlarla ilgili detaylı bilgiyi aşağıda yer alan iletişim kanallarını kullanarak elde edebilirsiniz. Ekşioğlu İnşaat, temelinde güven ve huzur var.